Herkese merhabalar.
Yani bunu da gördük ya. Erkekler dedim mi uydu bu furyaya.
Olumlu dersem yüzünü gösterecek misin?
Tabii ki neden olmasın.
Yüzünü görmek istiyor Muhammed. Ay dur ben de bakayım bari. Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın?
Allah'a şükür iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Belki televizyonu yeni açan seyircilerimiz olabilir. Hepsini baştan alır mısın Orhan?
Baş.
Aa!
Baştan.
Sorun olmaz herhalde değil mi? Başa dönsek bir sorun olmaz herhalde. Evet, nereden geliyordun Orhan?
Ankara'dan geliyorum. A- <laughs> Aslında benim amacım bir de şey vardı. Ee, İbrahim arkadaşımla birlikte hem aynı odadayız zaten. Ya onunla da bir Ankara oynaması oynamak isterdim yani gerçekten.
Ankara havası, arkan dönük.
Zuhal Hanım.
Oy farfara farfara, ateşte düştü şalvara.
Ha?
Ağzım benim kurudu kız sana yalvara yalvara. Daracık daracık sokaklar. Yo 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 yo. Ah, ah.
Hoş geldiniz.
Herke hoş bulduk.
Geri geri geldi.
Aynen.
Kartı da sırtında.
<laughs> Herkese merhaba.
Onu yapıştırmasan anlamayacaktık sen olduğunu.
<laughs> Herkese merhaba tekrardan.
Sen dünden beridir böyle mi dolaşıyorsun?
Yok, hayır.
Hep göstermemek için kendini geri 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 geri.
Hemen hemen.
Dönmemekte kararlı mısın?
Dönmemekte kararlı mıyım? Güzel soru. Ee, bir yüz görümlülüğü verirsen Naz Hanım, hani olursa yüzümü gösterebilirim yani ekranlara.
Ne?
Yüz görümlülüğü.
Şimdi ben senin yüzünü görmüşüm.
Aynen.
Naz gördü.
Seyirciler.
Biz göremedik. Yani seyircilerimiz.
Ha, siz de merak ediyorsanız olumlu diyeyim. Merak etmiyorsanız <laughs> olumsuz diyeyim.
Olumlu diyenler alkışlayabilir yani. Veya olumsuz diyenler de alkışlayabilir. Yani, yani, yani.
Şimdi olumsuz diyenler de alkışlasın. Aa!
Aa.
<laughs> Dört kişi.
Olumluya daha çok alkış geldi.
Evet. Yani yüz görümlülüğü aslında o kadar istediğim fazla bir şey değil. Sadece alt tarafı bir çay yani.
Sürpriz var mı?
Sürpriz var mı diyor bak Loca Naz.
Ya e, sürpriz, e, Naz Hanım'ın gerçekten beni tanımasını istiyorum. Sürprizi o zamanlarda yapabilirim. Kendisi de zaten şaşırabilir yani. Aa, bu Orhan'dan hiç beklemediğim hareketler.
Ay şaşırt bizi.
Dün zaten şaşırmıştım. Gelip buraya sürpriz yok dediğinde.
Aynen. Yani dediğim gibi.
Var mı sürpriz?
Şu an şimdilik burada yok. Bu sefer
E nerede?
Gene mi burada?
dürüst yok. Bu sefer dürüstüm. Burada yok.
Evinde mi sürpriz? Biz ne anlayacağız bundan?
O <laughs> On,
Gene mi yok sürpriz?
Bugün sürpriz yapsaydım belki olumlu derdim.
şu an sürpriz yapsaydım olumlu derdiniz.
Hı hı.
Ya her şey sürpriz değil ya bence.
Aa, dün ama aldattın beni.
Yok bak şimdi dürüstüm ama.
Ama dün aldattın, ne fark eder?
Ama hadi dün öyle şaka yaptın yoktu. Bugüne niye bir, bir çiçek alsaydın bari Orhan?
Aynen, değil mi?
Niye yap?
Arkana dönüp gelip oturuyorsun burada. Merak etmiyoruz senin arkanı yani. Bir çiçek falan alsaydın bari.
O kadar da yüklenme yani sen de. <laughs>
Aa İbrahim. Ne oldu İbrahim?
Ya şey diyeceğim abla, şimdi sürpriz sürpriz diyor da hani şaşırtın, hani arkasını dönse de hepimiz bir sürprizi görüp de şaşırsak yani.
Aynen, konuş İbrahim.
Arka yüzünü dön, dönsen en büyük sürpriz bize o olacak yani.
Ay, adamsın.
Değil mi?
O da destekliyor seni. Doğru söylüyor diyor.
O zaman yüzünü dön, daha niye saklıyorsun?
Aynen. Peki madem öyle, herkes çok istiyor, dönerim yani, sıkıntı değil.
Tamam.
Ah.
Ah! Şok şok şok!
İşte Orhan.
Sürpriz. Burada dönelim.
Abla sürprizi.
<laughs> Bu, bunu da yapıştıralım.
Orhan sen geri dön.
Bunu da yapıştıralım artık. Neyse çıkmıyor. <laughs> Tekrardan merhaba Naz Hanım.
<laughs> Merhaba.
Evet. İşte Orhan.
Evet.
Gizemli Orhan.
Gizemli, herkesin merak ettiği.
Ama ilk defa da bir erkeğin böyle tarif gelmesini gördük.
Evet. Kızlardan oluyordu öyle.
<laughs>
Hep kendinden paravanlı kızlar geliyordu. Bir defa da erkek geldi.
Farkımız olsun diye olabilir diye düşündüm ama.
Evet, niye yaptın böyle bir şey hakikaten?
E, aynen renk olsun, değişiklik olsun.
Değişiklik olsun, renk olsun mu istedin?
Yani bir hani nasıl diyeyim, anlatılmıyor ki ya böyle şeyler. <laughs> Aynen.
Yaşanıyor.
<laughs> Evet.
Gerçekten sürprizin yok mu?
Gerçekten sürprizim şu an yok. Şu an yok ama Naz Hanım gerçekten beni tanımasını istiyorum ve tanıdıkça bana aa bu Orhan olamaz. Ya bunu ben Orhan'dan beklemiyordum. Yani bunu bunu ben Orhan'dan beklemiyordum yani
Nasıl yani?
Şu an söylüyorum zaten onu.
hani
Şu an zaten söylüyor onu. Yüz ifadesine bakarsan söylüyor.
Peki Naz dün de görmüştün zaten. Ne diyeceksin, bir kararın var mı Orhan'la ilgili?
Evet.
He?
Ne diyeyim?
siz bilirsiniz. Hem de yemek, çayda değil yemek benim için olur yani.
Loca yemek diyor. Naz ne diyor acaba?
Tamam, o zaman bir yemeğe gidelim dermişim ama demiyorum.
Aa, bu da Naz'ın sana
Bu da bir sürpriz yani.
Bu da benim sana sürprizim.
şakası oldu.
Aynen.
Demiyor musun? Hayır mı?
Yok tabii ki demiyorum.
Aa.
Ben saygı duyarım, sorun değil.
Ben dün senin yalanına nasıl saygı
Orhan bizle devam et sen.
Tabii, teşekkürler.
duyduysam sen de ona saygı duyacaksın.
Peki.
Tamam.
Orhan devam edecek mi?
Tabii ki.
Artık yüzünü de gördük.
Tamam.
Peki.